Bir varmış, bir yokmuş. Hayal kurmayı çok seven iki arkadaş varmış. Kalp kalbe verip hayal ederlermiş. Bir gün, hatta bir akşam, yok yok bir gece tam da yeni bir yıla girerken yine yan yanalarmış. Başlamışlar hayal kurmaya ama yepyeni bir yıl ya bu, belki de dilekleri gerçek olacaktır, kim bilir. Bizim iki hayalperestten biri başlamış konuşmaya. Demiş ki,
Aa, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne söyleyeceksin bana?
Ne olalım biliyor musun biz?
Ne olalım?
Şöyle, şöyle pırıl pırıl parlayan ve patlayan bir şey olalım.
Pırıl pırıl parlayan bir şey, patlayan bir şey.
Evet.
Bulamadım. Pırıl pırıl parlayan, patlayan bir şey ne var?
Tamam, baş, baş harfini söyleyeyim.
Hmm.
Ko, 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 kon...
Konfeti buldum.
Evet, tık tık tık, konfeti olalım mı?
Evet, konfeti mi? Peki konfeti nasıl olacağız?
Şey yapalım, ayağa kalkalım, ayağa kalkalım.
Ayağa mı kalkalım?
Gel gel, ayağa kalk.
Kalkalım. Tamam, kalktım.
Şöyle duracağız, tamam mı?
Durdum.
Bir, iki, üç dediğimde havalara uçacağız ve kollarımızı bacaklarımızı açacağız.
Havalara uçacağız ve kollarımızı bacaklarımızı açacağız.
Yapabilir miyiz? Evet, böyle bir konfeti gibi patlayacağız yani.
Hazırım.
Tamam.
Pe- ben pembe bir konfeti alacağım.
Tamam, ben şey olayım, ben de kırmızı, turuncu, mavi, rengarenk olmak istiyorum.
O zaman ben bir de sarı olacağım. Tamam, pembe ve sarı.
Tamam, tamam. Tamam.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ah, bir daha, bir daha, bir daha, bak bir daha yapacağız aynısını, tamam.
Tam üç kere yapalım, tamam mı?
Hatta şimdi ellerimizi böyle önümüzde birleştirelim, tamam mı?
Hı.
Üç deyince, tamam mı? Üç kere mi yapacağız?
Tamam. Üç kere.
Tamam. Bir, iki, üç. Ay, bir daha, bir daha, daha kocaman, tamam mı?
Tamam. Evet, daha büyük. Ben de piyu diyeceğim.
Tamam.
Evet, hazırsan.
Tamam, tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Piu! Hadi hadi bir daha, bir daha.
Tamam, hazırım.
Tamam, bir, iki, üç.
İki, üç.
Piu! Ha, çok iyiydik.
hayalperestlere sadece konfeti olmak yeter mi sandınız? Yetmez tabii. Ee, bu sefer de sıra gelmiş diğerine.
Ay, aklıma bir fikir geldi.
Aklına bir fikir geldi. Bayılırım fikirlere.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ben bir telefon olayım.
Telefon mu?
Evet, evet.
Peki telefonla ne yapacağız?
E, sevdiğimiz birilerini ararız. Hatta ne yapalım? Biz telefon olalım.
Hmm. Hı hı.
Herkes sevdiği birini arasın bugün. Konuşsun onunla.
O zaman ben telefonla anneannemi arayabilir miyim?
Olur, ben numarasını söyle. Şimdi, şimdi şöyle ben ayağımı alacağım, tamam mı?
Söylüyorum hemen. Anneannemin numarası.
Evet.
Anneannemin numarası üç, iki, beş, bir de sekize bas.
Üç, iki, beş, sekiz.
S- sıfır bir de sıfır var.
Ay, çalmıyor zaten.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Anneannem telefonu açmıyor ki.
E diğeriyle deneyelim bir de diğeriyle. Hı, söyle.
Hmm. Bu sefer dedemi arayalım. Dedem telefonu kesin açar.
Tamam. Tamam.
Beş, yedi, dört, bir de sıfır.
Sıfır.
Dıt dıt dıt.
Çalıyor. Çalıyor çalıyor.
Dedeme merhaba desene.
Me- merhaba.
Aa, dedem değil miymiş? Tüh, dedem değilmiş.
Yanlış numara.
Bir daha arar mısın bu sefer?
Tamam. Bu sefer seni arayayım mı?
Ee, hadi aç, açacağım.
Aç telefonu. Telefonu aç.
Tamam, hazırım.
Arıyorum. üç, sekiz, beş, sıfır, dokuz.
Tı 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 tı.
<laughs> Açsana ya.
Telefon çalıyor. Tı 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 tı.
Açmıyor. Ay.
Alo.
<laughs> Ne haber?
İyilik, e, ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de seninle yoga yapıyorum.
Yogaya bayılıyorum ama böyle durmak benim için çok zor.
<laughs> Ee, evet evet hadi kapa kapa.
Tamam, kapatıyorum.
Telefon güzel fikir ama bu da yetmemiş tabii hayal kurmaya. Hayal bu ya, insanın kurdukça kurası geliyor. Birbirlerine bakıp demişler ki:
Ee, aslında şimdi ne olduk? Konfet olduk.
Telefon olduk.
Telefon olduk.
Anneannemi aradık.
<laughs> Evet evet aradık. Ben seni aradım ya.
Aradık ama açmadı ki telefonu.
Sen açtın.
Evet, ben açtım. Peki ne olalım?
Ne olalım biliyor musun? İpucu vereyim mi?
Heyecanlanıyorum.
Kafanda var.
Kafamda.
Evet evet.
Çam ağacı mı olacağız?
Evet, çam ağacı olalım mı?
Bayılırım. Rengarenk mi olacağız?
Evet, süs takalım böyle.
Süs takalım. Bir de ışık takalım mı renkli?
Olalım mı? Olur, olur.
Bayılırım renkli ışıklara.
Olur.
Tamam.
Gel gel, ayağa kalkalım şimdi.
Tamam. Tamam.
Tamam, birleşik böyle birlikte bir çam ağacı olalım mı kocaman?
Büyük, kocaman, devasa.
Büyük, büyük, tamam.
Tamam.
Gel yaklaş yaklaş, gir koluma gir.
Bayılırım. Tamam, sen anlat.
Tamam.
Yapıyorum.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane ayağımızı şöyle kaldıracağız.
Hangi ayağımı kaldırayım?
Hmm, sen şunu kaldır, şunu.
Tamam.
Evet, evet.
Kaldırdım.
Şu bana uzak olan. Heh, şöyle ayağımızın içine hop bacağımıza koyacağız.
Hmm.
Ay biraz zor bu.
Ah, ne?
Bu zor. Bu zor.
Bir ay, bu sallanan bir çam ağacı oldu gibi.
Şey, yani evet ama şöyle birbirimizden destek alalım, yıkılmayalım. Biraz daha yaklaşayım sana.
Tamam, o zaman.
Ellerimiz, ellerimizi de birleştirelim. Şu diğer elini uzatsana bana.
Ne? Ellerimiz, ay, onu ayağımı tutuyorum.
Yapabilir misin? Ha. Ay!
Evet, şimdi kocaman bir çam ağacı olduk.
Hatta kaldır, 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 kaldır. Bak şuradan.
Evet, bir şey soracağım.
Ya.
Sen böyle kalabiliyor musun?
Efendim? Kal- kalıyorum gibi.
Tek çam ağacı olabiliyor musun? Kendi başına.
Bakayım şöyle mi? Hop hop. Oluyorum.
Olabiliyor musun? O, o zaman ben seni süsleyeceğim.
Evet. Tamam. Ben şu an bir çam ağacıyım.
Al.
Böyle sanki yerde de bir sürü hediye var biliyor musun?
Al.
Aa, pilimizi orada unutmuşuz.
Geliyorum. Hazır mısın?
Evet.
Nı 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 nı. Sen böyle güzel bir çam ağacı oldun gibi.
Ya yakıştı bence değil mi?
Evet, harika.
Böyle şöyle durayım ben. Ay ay devrileceğim, zor oldu.
Ay, tamam. O zaman çıkarıyorum.
Tamam.
Kikir kikir kıkır kıkır gülerken parlak bir fikir gelmiş birinin aklına.
Ne olalım bu arada biliyor musun? Tacımı takarken aklıma geldi.
Ne olalım?
Böyle şey dilek dilenir ya.
Dilek dilenir ya.
Evet, pastanın üstünde olur.
Pastanın üstünde krem şanti olur.
Ya krem şanti değil, o yemediğimiz bir şey bu. Üfleriz.
Ha, üfleriz.
Üfleriz, bilmen lazım, üfleriz. Ne o?
Buldum. Mum.
Evet, şimdi ben mum olayım.
Ama mum nasıl olacağız ki? Mum erir.
Hmm, erimeyen mum bulmuşlar olsun.
Peki tamam olur. Nasıl mum olacağız peki?
Tamam, ben mum olacağım. Ben sen dilek dil, dilek dile dile ay konuşamadım heyecandan. Dilek dile, tamam mı? Ben mum olayım, sen de ayağa kalk üfle.
Dilek dileği. Hmm. Ama bu benim için çok zor çünkü bir sürü dileğim var. Hepsini dileyim mi?
Hmm. Hepsini mi? Tamam, şey de tüm dileklerim gerçek olsun de.
Güzel. Bunu beğendim.
Tamam mı?
Bütün dileklerim mi?
Tamam.
O içinde.
Evet.
Tamam.
Evet, tamam.
Hazırım o zaman. Ne yapacağım peki?
Şimdi şimdi ben mum olacağım. Sen ayağa kalkacaksın ama.
Hı.
Ben çünkü şöyle bir mum olacağım. Hop. Ay, yok yok şöyle şöyle.
Ay.
Hop.
Ne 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 ne?
Bak ayaklarım.
Biliyor musun ben bu mumu yaktım, bak yanıyor.
Ya, ay, yandım. Bak yandı, gördün mü?
Evet.
Hmm.
Üfleyeyim mi peki?
Evet evet, dilek dile.
Kaç nefes almam gerekiyor?
Hmm, kocaman bir tane.
Peki burnumdan mı almam gerekiyor?
Evet evet, burnumdan. Ay, söndü. <laughs> Tamam.
Bir daha yapalım mı? Çok güzel.
Şöyle kaldırdım ayaklarımı kocaman. Hı?
Tamam. Burnumdan mı nefes almam gerekiyordu?
Evet, dudaklarını kapat.
Oo, eri eri eri.
<laughs> Erimiyorum, sönüyorum ben.
Evet.
Bir daha bir daha, hadi son bir tane daha, tamam.
Sönüyorsun, tamam. Yakıyorum, hazır mısın?
Olur, hazırım.
Çok yaktım bu sefer. Ay, ağzımdan mı nefes alıyordum?
Hayır, burnumdan.
Burnumdan.
Gerçek olsun dileklerin.
Benim tüm dileklerim gerçek olsun.
Derken derken yepyeni hayaller büyümeye başlamış kalplerinde. Hayal bu, biter mi hemen? En iyisi demişler.
Tamam.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Herkesin dilek dileyeceği bir şey olalım. Yani biraz önce sen tek başına dilek diledin.
Hediye paketi.
Hediye paketi mi?
Evet.
Hediye paketi mi olalım?
Olmayalım değil mi? Herkes ama hediye olalım o zaman.
Ama evet, yani böyle dilek şey olalım. Ee, yok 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 böyle öyle ama pırıl pırıl bir şey olalım.
<laughs> Hediye paketi. Pırıl pırıl.
Evet.
Hediye paketi işte pırıl.
İpucu ipucu söyleyeyim mi?
Söyle.
Gökyüzünde.
Gökyüzünde pırıl pırıl.
Senin kafanda da var yine.
Taç ama o gökyüzünde değil.
Yok canım. Ne var üstünde?
Tacım var.
Ay yok ya. Söylüyorum.
Hazırım.
Böyle bak şurada. Nerede o?
Ne?
Burada burada.
Yıldız mı olacağız?
Yıldız olalım.
Tamam ama ben yıldız olmayı bilmiyorum.
Evet, olalım mı? Ben sana göstereceğim. Böyle kayalım, hatta kayan bir yıldız olalım.
Tamam.
Bizi gören herkes de dilek dilesin.
Dilek tutsun.
Evet. Hadi gel ayağa kalkalım.
Evet tamam. Bu biraz zor bir iş ama. Evet.
Gel gel yanıma, gel gel. Bak şimdi şöyle yan yana olalım, tamam mı?
Hı. Hı, olduk.
Kardeş yıldız olalım. Bacaklarımızı hop açalım.
Hop açtık.
Gel gel biraz daha bana. Evet evet evet, kollarımızı da açalım.
Açtık.
Evet, bir yıldız olduk. Böyle de sallanalım.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kayıyorum.
Peki öne doğru kayalım mı?
Olur.
Aa, düş, düşeceğiz.
Ay dur düşme. Geri geri birazcık daha şöyle.
Tamam.
Ay ayağına bastım.
Tamam.
Hmm, kollarımızı şöyle bir indirelim.
Hı.
Sallayalım. Bir daha olacağız, tamam mı?
Sallayalım çünkü. Çünkü biraz yorucu bir iş bu.
Bazen bazen öyle. Şimdi şimdi yıldız oluyoruz.
Hı.
Herkes dilek dileyecek, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Aç bacakları.
Açtım bacakları, kolları da açtım.
Kolları da aç.
Ay düşüyordum.
Evet işte böyle yıldız olduk.
Kayalım mı tekrar?
Geldi.
Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz.
Bence çok iyi iş başardık.
Evet ama bir şey unuttuk.
Şans bu ya. Saat tam on iki olmuş. Başlamışlar en kalpten dilekleri tutmaya.
Düşünsene. Hı. Bütün insanlar çok mutlu olsaydı çok güzel olmaz mıydı?
Olurdu. Herkes mutlu olsun.
Evet. Herkes sağlıklı da olsun bence.
Evet. Herkes.
Peki, peki başka ne olabilir? Hmm.
Hmm.
Çocuklar hep oyun oynasın bu yıl.
Tamam. Oynasın oynasın yorulmasın.
Biz de dahil. Evet. Doyamasın.
Evet, doyamasın, yorulmasın.
Hmm. Bir de çok böyle güzel yiyecekler yiyelim bu yıl.
Evet, evet. Karnımız hep tok olsun.
Evet. Hmm, bir de diş...
İçi, içi, içimiz içimiz sıcak süt gibi sıcak olsun.
İçimiz sıcak süte bayılırım.
Evet. Hem de içine bal konmuş sıcak süt gibi.
Hmm. Evet. Hmm. Bir de yaşlılar için de bir şey dileyelim mi?
Olur.
Hmm. Hep onlara kocaman sarılabildiğimiz bir yıl olsun.
Olsun. Birbirimize de sarılalım mı?
Olsun, tamam. Olur. O zaman
Herkes birbirine sarılsın bu yıl.
mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.